Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün size güzelliklerle karşınızdayım. Evet, önce size biraz tozlu sukulentlerimi gösterdim. Asıl videomun konusu onunla ilgili ama önce teşekkür etmekle başlamak istiyorum. Evet, bakın bu gördüğünüz güzellikleri Çiçek Perisi Saniye arkadaşımdan aldım. Görüyor musunuz? Birçok özel ve güzel türlerin bulunduğu bu sukulent aranjmanı. Evet, Miss Richards'ları bakın görüyor musunuz? Ve Freddy West bakın çok güzel. Evet, bu üçünü arkadaşlar Saniye arkadaşımdan aldım ama arkadaşım sadece bunları bana getirmekle yetinmemiş. Bakın bir Richards daha hediye. Ve şurada birçok Freddy West'in bulunduğu bu güzel saksıyı da bana hediye olarak getirmiş. Onun için arkadaşıma çok çok teşekkür ederim. Evet, bana özelden arkadaşlar yazıyorlar satış yapıyor musunuz diye. Ben satışa başlamadım arkadaşlar, daha yapmıyorum. Ama Çiçek Perisi Saniye arkadaşım bakın bu güzellikleri Shopier sayfasından satışta yapıyor. Eğer sizler de bu güzelliklere ulaşmak isterseniz Çiçek Perisi Saniye arkadaşımdan alabilirsiniz. Evet, onun için arkadaşıma teşekkür etmekle başladım. Çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim bugünkü asıl videomun konusuna. Evet arkadaşlar, bugünkü asıl videomun konusu sukulent bakımı, bakımının içerisinde yaptığımız sukulent temizliği. Evet, gördüğünüz gibi buraya ben birkaç saksımı kameranın önüne geçirdim. Tozlu saksılarımı. Evet, uzun zamandır sukulentlerim rezil demiştim. Tadilat, evin dışında yaptırdığımız tadilattan dolayı. Ve çok bakımsızlaştılar, çok tozlandılar, rezil oldular. Evet, şimdi artık bakım zamanı. Onların bakımlarını yapacağım. Tozlarını alacağım şimdi, sizlere onu göstereceğim. Ama sadece şey olarak düşünmeyin, hani tadilat oldu da tozlandı diye. Bizim biliyorsunuz ben Denizli'de yaşıyorum. Bir taraftan da şöyle tozlarını almaya başlayayım, sizlere göstereyim. Bakın bu saksımda birçok özel türüm var. Süper Boom.
Ve verigatalı özel birkaç türüm. Bakın gelişemediler. O yüzden şöyle hem sizlerin karşısında tozunu alayım. Bakın böyle çok yumuşak bir bu benim makyaj fırçamdı arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Evet, şöyle bakın tozlarını alıyorum. Neden tozlarını aldığımı da sizlere açıklayacağım. Evet, bakın bu saksım mesela çok güzel bir aynium türü bu arkadaşlar. Gittikçe büyüyen, genişleyen güzel bir tür. Bakın görüyor musunuz ne kadar çok toz çıkıyor. Evet, şu altındaki şöyle yaprakları da bir taraftan temizleyeceğim. Şöyle. Şöyle altta kuruyan yapraklar var. Bakın. Onları da şöyle temizliyorum. Şöyle alaraktan. Çünkü arkadaşlar şimdi bahar zamanında değiliz. Yani kışa giriyoruz artık. Her ne kadar havalar güzel gidiyor desek de aslında yalancı bir bahar yaşıyoruz. Normalde şimdi çok daha soğuk ayazların başlaması gerekiyordu. Evet, yaz olsaydı arkadaşlar, baharda, hani yaza giren baharda, ilkbaharda olsaydı bu sukulentlerimizi biz suya daldırabilirdik. Güzelce hortumla yıkayabilirdik. Üzerine su tutabilirdik. Neden? Çünkü kururlar. Yani o sıcakta çok çabuk kurudukları için, tabii ki onu öğlen sıcağında yaparsak cayır cayır yakabiliriz. O da ayrı bir detay tabii ki. Ama akşam serinliğinde mesela üzerlerine su tutup bu tozları gayet rahat götürebiliriz. Ama şu mevsim öyle sukulentlerimize su tutup yıkayacağımız bir mevsim değil. Neden? Çünkü nemli kalma oranları çok yüksek. Kurumama şansları çok yüksek. Kurumadığı zaman da biliyorsunuz, nemli kaldığı zaman mantarlaşma oranı yükselir ve hastalık kaptırırız sukulentlerimizi. Bu sefer de mantardan sukulentlerimizi kaybedebiliriz. O yüzden ben tabii ki bu tozları bu şekilde fırçayla temizleme yoluna gittim arkadaşlar. Peki neden temizlemeliyiz bu tozları? Biliyorsunuz yani yeni başlayan, özellikle tabii ki tecrübeli sukulent yetiştiren arkadaşlarım bu işi çok daha iyi biliyorlardır. Ama yeni başlayan arkadaşlar için özellikle söylemek istiyorum. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi üzerinde o kadar çok toz var ki sukulentlerimizin. Şöyle hatta biraz daha ortalayayım, daha net görün. Bu tozlar sukulentlerimizi olumsuz etkiler. Yani nasıl etkiler? Biliyorsunuz yani bütün bitkiler yapraklarından fotosentez yapar. Yani oksijeni alır, karbondioksiti verir. Geceleyin de tam tersi yatak odalarımızda işte yeşil bitkiler bulundurmalıyız diyoruz. Neden? Çünkü bu sefer de karbondioksiti alıyor, oksijeni dışarıya veriyor. Yani havayı temizliyor bitkilerimiz. Bunu da nasıl yapıyor arkadaşlar? Bakın, yapraklarından yapıyor. Eğer biz böyle tozlarını temizlemezsek çiçeklerimizin, her taraf toz kaplıysa çiçeklerimizde ne yapamayacaktır? Bu fotosentez olayını sağlıklı bir şekilde gerçekleştiremeyecektir. O yüzden böyle yapraklarını güzelce temizlemeliyiz ki çiçeklerimiz hem sağlıklı olsunlar hem de bizim dünyamızı, çevremizin havasını, zaten gittikçe çevre kirliliği yaşamaya başladık biliyorsunuz çok aşırı derecede. Hem de dünyamızın havasını temizlesin. Tabii ki doğadaki büyük ağaçları, büyük bitkileri doğal olaylar içerisinde yağmurla birlikte temizleniyor. Ama evimizde biliyorsunuz yazın ancak işte sulama yöntemiyle ya da işte suya daldırma, çıkarma yöntemiyle ne yapabiliriz? Temizleyebiliriz dedim. Ama böyle bir mevsimde de arkadaşlar, dediğim gibi bitkilerimizin sağlığı açısından böyle bir şey yapamayız. Yani bitkilerimizi yıkama şansımız olmaz. Evet, benim bitkilerim evimin dış tadilatını yaptığım için bu kadar tozlandılar. Çünkü oradan oraya, oradan oraya sürekli savruldular ve tabii ki o tadilat sırasındaki tozlar hep çiçeklerimin üzerine yerleşti. Hepsi kötü oldu ama artık dediğim gibi bakım zamanı. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Denizli'de yaşıyorum. Denizli'den çekiyorum videolarımı. Denizli hakkında eğer duyanlar varsa Tekrar benden duysunlar. Duymayanlar varsa onlar için de özel söylemiş olayım. Bizim Denizli için arkadaşlar hep şu söylenir. Denizli nasıl bir şehirdir, özellikleri nelerdir diye soran olduğunda şu cevap verilir genellikle. Denizli'nin tozu, kızı ve horozu meşhurdur diye. Evet, burada da görüyorsunuz bakın ne kadar çok toz çıkıyor. İnanın bizim evlerimizde de her gün evlerimizin tozunu da alıyoruz. Çünkü Denizli'mizin özelliği bu arkadaşlar. Yani illaki rüzgarın esmesine gerek yok ama bir şekilde rüzgar olmasa da yaz aylarında bile bir bakıyorsunuz ki evinizin her tarafı toz olmuş. Bu da herhalde şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Kuru bir havaya sahibiz. Çok nemli bir havamız yok Denizli'de. O yüzden de nem olmadığı için de havadaki, yani rüzgar olmasa bile toz bulutları işte böyle evimizi, bitkilerimizi, her şeyi tozlandırabiliyor. Evet, böyle biz de ne yapalım? Evimizin tozunu aldığımız gibi ben de çiçeklerimin bu şekilde tozlarını alıyorum. Evet, böyle bakın melakolar ne kadar çok. Herhalde görebiliyorsunuzdur arkadaşlar tozun nasıl çıktığını. Bu da stevia otu arkadaşlar. Şeker hastalarının özellikle kullandığı. Bununla ilgili de video çekmiştim biliyorsunuz. Kullanmalı mı, kullanılmamalı mı, sağlığa faydalı mı değil mi şeklinde. O yüzden eğer merak ederseniz o videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, bakın gördüğünüz gibi ne kadar çok tozları temizledik çiçeklerimizden. Evet, ben seramdaki bütün yine böyle çiçeklerimi elden geçireceğim. Ve onların da tozlarını aldıktan sonra şöyle bir genel olarak sizlere göstereceğim. Evet, çiçeklerimizin tozlarını aldık, temizledik. Evet, parladılar. Bakın yaprakları çok güzel oldu.
Daha bakımlı ve güzel görünüyor. Yani toz almak hem bitkilerimizin sağlığı açısından hem de güzel görüntüleri açısından önemli arkadaşlar. Eğer bugünkü çektiğim video sizler için de faydalı olduysa güzel yorumlarda ve beğenilerde bulunursanız çok sevinirim. Evet, bir sonraki yine güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.